Maaşı kadar temettü kardeşim kaç kişi alabiliyor ki sen hemen alacaksın? Erken mi kalkarsın? Tasarruf mu yaparsın? Sigara mı içmezsin? Yemek mi yemezsin? Ben bilmem. Kendi hayatınızda gerçek anlamda değişiklik yapmak istiyorsan mücadele edeceksin kardeşim. Evet, hepinize hayırlı akşamlar arkadaşlar. Hoş geldiniz. Ee, biliyorsunuz dün yeni bir seriye başladık. Dolayısıyla bu seriyle ilgili de devam videolarını çekeceğiz. Amacımız bu çıktığımız yolculuğu beraberce ilerleyerek sizlerin de bu sürece hakim olmanızı sağlamak. Tabii birazcık e, meşakkatli, birazcık da riskli, canlı bir şey yapmaya çalışıyoruz. E, çok da açıkçası yapılmış da bir şey değil. Piyasada çok da görmüş değilim ama e, güzel bir eğitim olacak düşüncesindeyim. E, dün biliyorsunuz Orge'yi incelemiştik. Hem temel olarak hem grafik üzerinde ona bir yol haritası çizmiştik. Ve hatta dünkü yayında e, alım noktalarına kadar, lotlara kadar belirlemiştik. E, dün kurmuş olduğumuz senaryo büyük çoğunlukla bugün gerçekleşti. Bugün beklediğimiz o kötü başlangıç e, geldi, ekstra olaylar yaşandı ve dolayısıyla daha sert bir satış geldi ve planladığımız pek çok ger- şey gerçekleşti. Şimdi tabii düşüşler bir panik ortamı. İnsanlar panik oluyor, bir korku oluşuyor. Ama dün ben yayında size ne anlattım? Korku elinde olanlar için, hedef fiyatları olmayanlar için, elinde bir yol haritası olmayanlar için oluşan bir şey. Biz ne aldığımızı biliyoruz, nereden aldığımızı biliyoruz, nereye kadar düşebileceğiyle ilgili bir yol haritamız var ve hedefimiz de belli. Dolayısıyla bir panik halinde olmadığımız gibi bu düşüşlerden de ne yapıyoruz? Aslında faydalanıyoruz. Daha düşük fiyatlardan almak için. Tabii burada önemli olan şey elimizdeki ürünün sağlam olması, şirketin iyi olması. Yoksa çarık çürük bir şirkette arkadaşlar e, böyle güvenli olamayız. E, böyle daha rahat olamayız yani. O yüzden şirket çok önemli. Şimdi burada da öncelikle Orge'ye geçmeden önce bir piyasa değerlendirmesi yapmamız lazım. O arada da arkadaşlar toplansınlar. E, bugün biliyorsunuz dün akşam başlayan e, Cumhuriyet Halk Partisi'nin İstanbul İl Binası'nda bir kayyum ataması oldu. Bununla ilgili e, oraya kayyum olarak e, Gürsel Tekin atandı. E, onun işte göreve başlaması. Bugün orada C H P'li milletvekilleri biliyorsunuz işte barikatlar kurdular falan, girmesini engellemek için bir süreç yaşandı. Dolayısıyla bu süreç e, özellikle sosyal medyada bant daraltmasına kadar gitti. E, çünkü orada yine bir e, daha önceki eylemlerde de yaşadık, bir sokağa çağrı oldu. Yine çok fazla bir karşılık bulmadı ama milletvekillerinin oraya gitmesi, orada işte barikatlar kurulması, polislerin oraya yönlendirilmesi falan, hani gereksiz bir kaos ortamı oluştu orada. İki taraf için de bence e, çok enteresan bir süreç. E, çünkü haberlerin detaylarına baktığımızda şuradan bakalım hatta hızlıca.
Hani olayın ne olduğunu önce bir anlayalım. Bunun borsaya etkisi ne olabilir? Nerelerde etki edecek borsaya? Bunları bir önümüze koyalım. Buna göre çünkü bir planlama yapacağız. Dünkü yayında ne anlatmıştım? Veriler önemli. Piyasayı okumamız lazım. Piyasayla ilgili bilgiye sahip olmalıyız ki ona göre işlemlerimizi gerçekleştirebilelim. Şimdi burada iki Eylül'de aldığı kararla sekiz Ekim iki bin yirmi üçte yapılan Cumhuriyet Halk Partisi'nin otuz sekizinci olağan il kongresini iptal etti. Bununla ilgili de mahkeme e, Gürsel Tekin, Zeki Şen, Hasan Babacan, Müjdat Gürbüz ve Erkan Narsap'ı geçici olarak atadı. E bunun üzerine işte C H P Gürsel Tekin hakkında ihraç kararı verdi. Yani buradaki e, süreç tamamen Cumhuriyet Halk Partisi'nin kendi içerisinde geçiyor. Bir kere bunu iyi anlamak gerektiği kanaatindeyim. Çünkü burada hani sürecin devamlılığı on beş Temmuz kurultay davasını etkileyecek. Buradan oraya bir e, bağlantı yapıyoruz siyasi olarak. Şöyle baktığımızda okumuşsunuzdur siz de zaten. Yani tam kanunsuzluk gerekçesiyle seçimin iptal edilmesi mümkün değildir dendi. Bir de şurada, şurayı da paylaşayım. Burada da bakın İstanbul Cumhuriyet Başsavcılığı'nın kararla ilgili yaptığı açıklamada C H P'li bir kısım delegelerin dava üzerine verilen ihtiyati tedbir mahiyetinde bir karar demiş. Yani C H P'liler, C H P'li delegeler bir dava açıyorlar. Bu davadan sonra C H P'nin İstanbul İl Kongresi iptal ediliyor. Ondan sonra yine C H P'den kayyumlar atanıyor oraya. Yani süreç tamamen o tarafta dönüyor. Buna rağmen e, tabii ki yani il binası e, oraya bir kayyum atanmasını istememeleri son derece doğal. Hani buna da hak veriyorum. Ama bir karar verilmiş. Burada davayı açan kendi delegeleri habere göre, haberde görüldüğüne göre. Yine atanan da kendi insanları. Hani Gürsel Tekin'in de bugün açıklamalarını dinlediniz mi bilmiyorum. O da hani biz kaos çıkarmaya gelmedik, bu süreci idare edeceğiz. Daha sonra seçimden sonra yine hani yeni gelenler devam edecek tarzı bir konuşma yaptı. Dolayısıyla aslında böyle ortada kaosluk bir durum yok. Fakat bugünkü satış benim şahsi görüşüm bugün yaşanan olaylarla alakalı değil. Bu kararın emsal teşkil edip kurultayda da kayyum atanma ihtimali bence bugün fiyatlandı. Yani on beş Temmuz'da, on beş Eylül'de görülecek davada da bu karar emsal olursa eğer buna göre orada da bir kayyum ataması olur mu acaba Cumhuriyet Halk Partisi'nin başına bence görüşü fiyatlandı. Dolayısıyla bugün sert bir düşüş yedik. Devam etme ihtimali var bu düşüşün. Neden? Çünkü bugün çok yüksek satışlar vardı. Kademeler çok boştu dikkat ettiyseniz. Hatta şöyle bir şey göstereceğim size.
Neredeydi? Şuradan göstereyim. Yani kademeler ve hacim o kadar boştu ki arkadaşlar. Yani bayağı şeysiz düştük yani. Bakın şurada on bir yirmi yedi hacim, sekiz yirmi dört, yedi elli bir, yedi kırk iki, yedi kırk iki dünkü hacim kadar bir hacimle birazcık daha böyle kademelerin boş olduğu bir süreçte çok sert bir şekilde aşağıya doğru devam ettik. Hiç alış gelmedi, hiç karşılama olmadı. Normalde varlık fonu vesaire yerli bankalardan en azından bir karşılama oluyordu. Onu da göremedik bugün. Dolayısıyla düşüş tetiklendi ve alt tarafta geçen günde çizdiğimiz bakın on bin dört yüz altıya iğne attı. Yani burası çalıştı, burada kaldı. Ve bir düşüş sürecini yaşamış olduk. Bu düşüş sürecinin başından bu tarafa da arkadaşlar günlük olarak baktığımızda en dip noktasını alacağım. Yaklaşık yüzde onluk bir düşüşü yaşamış olduk. Şimdi şöyle birazcık resmin bütününe bakalım. Birazcık daha şöyle alayım. Bakın şurası Sayın İmamoğlu'nun kararından önceki düşüş sonra. İşte burası İmamoğlu mumu diye biliyorsunuz, hatta sosyal medyada konuşuluyor. Bu olaylar başlamadan önceki tepe noktası burasıydı. Aynı tepe noktasını geçtik. Şimdi bu yeni olaylar başladı ve yeniden bir düşüş trendine girdik. Ve burada da bir önceki düşüşün başladığı yer bakın şuradan itibaren sert bir düşüş başladı. Burası da zaten sağlam bir direnç noktasıydı arkadaşlar. Ve eğer bir düşüş devam ederse on beşine kadar, kurultay davası da buna dahil, buraya kadar bir düşüş olması muhtemel. Dolayısıyla tabii ki bu düşüş paldır küldür buraya kadar olamayacağı için işte bugün bir sert düşüş oldu. Biliyorsunuz Perşembe günü faiz kararı var. Yine Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diploma açıkla davası var. O süreç devam edecek. Belki orada da diplomanın iptali çıkarsa yine bunun da bir düşüş etkisi olabilir. Çünkü önemli bir karar. E, faiz kararı beklendiği gibi gelmeyebilir. Genelde iki yüz baz ve üstü bekleniyor ama diyelim ki Merkez Bankası birazcık daha tutucu oldu. Bu da fiyatlanabilir. Dolayısıyla aşağıda arkadaşlar hala daha şöyle göstereyim. Yaklaşık bir yüzde iki buçukluk daha şu an için öngörülen bu hafta için bir düşüş daha olabilir. Bunu heybemize koyalım. Bunu heybemize koyalım.
Bugün akşama doğru açıklamalara baktığımızda da birazcık daha yumuşak açıklamalar gelmeye başladı. Hani e, sonuçta bugün verilen mücadele Gürsel Tekin'in il binasına girip makama oturmamasıyla alakalıydı. Girdi, oturdu. Orada konuşmalar, e, Sayın C H P Genel Başkan Yardımcısının e, o da oradaydı. Beraber konuşmalar, açıklamalar yapıldı. E, Gürsel Tekin'in açıklamaları birazcık daha yapıcı, birazcık daha birleştirici olduğunu gördük ya da ben öyle algıladım. E, ve bu sürecin bir şekilde artık bir e, nasıl söyleyeyim, atlatıldığı gibi bir görüntü var. Ama dediğim, yayının başında da söylediğim gibi buradaki asıl bence büyük resim kurultay kararında da kayyumun çıkma ihtimali. Şimdi kötü senaryoyu düşünelim. Perşembe günü e, Sayın Ekrem İmamoğlu'nun diplomasının iptal olduğunu, on beşinde de kurultayda kayyum atandığını düşünelim. Bu mutlaka sert bir etki yapacaktır. Yani burada şöyle bir ifade kullanmak saçma olur. Ya işte bu olaylar fiyatlandı da böyle bir şey olmaz. Bir şey gerçekleştiği anda asıl fiyatlama o zaman olur. Önceden mutlaka satışlar olur ama hala daha bir umut olduğu için bunun olmama ihtimali düşünüleceği için çok güçlü satışlar olmayacaktır. Bir de piyasada da arkadaşlar bazı dengeleri kurmak lazım. Yani böyle durumlarda atıyorum buradan ta buraya kadar bir düşüş olursa bir daha yatırımcı da bulamazsınız. Dolayısıyla kontrollü düzeltmeler, kontrollü düşüşler birazcık daha aslında piyasanın istediği şeyler. Mutlaka düşüşler olacak. Bunu engelleme şansımız yok ama kontrollü düşüş dediğimiz şeyler. Bugün Bankof'u baktığınız zaman hemen hemen bütün tahtalarda yüklü satıcıydı. Neden? Sığ olduğu için tahtalar. Çok fazla karşılayacak kimse olmadığı için herkes panik halinde. Bir de sosyal medya bağlantılarının kopması da çok kötü oldu. Yani insanlar iletişim kuramadılar. WhatsApp'tan resim gönderilmiyor. Twitter, Instagram kapandı. YouTube'a uzun bir süre giremedik bant daraltmasından kaynaklı. Yani biz bugün kendimiz bile Birikim Ailesi grubunda bile sabah Telegram'dan sesli sohbetle konuşabildik. Görüntü de yapamadık yani. Dolayısıyla bu da paniği tetikledi. Bir de akabinde İzmir'de meydana gelen e, Allah rahmet eylesin, orada iki tane şehitimiz var. Bugün biliyorsunuz bir de şehit haberi var. E, oradaki saldırı, bu saldırının da piyasaya yansıması, bunun da bant daraltmayı birazcık daha uzatması ki şu anda hala daha devam ediyor. Hepten panik ortamını aslında tetikledi. Bu birazcık daha atıyorum düşüşü de hızlandırdı arkadaşlar. Çünkü piyasa düşüş trendine girdiğinde artık her haber etkili olmaya başlar. Her haber birazcık daha etkili olmaya başlar. Her haber bir parça daha alır. Ve bu da düşüşü birazcık daha bence güçlendirdi. Yani kapanışa yakın hatırlarsanız daha da fazla birazcık daha satış gelmeye başladı. Hani bunun da devamı olabilir mi? Bu eylemlerin de devamı olabilir mi diye. Çünkü terör saldırıları özellikle böyle merkezi yerlerde karakollara yapılan şehit verdiğimiz terör saldırıları bir çeşit güvenlik zafiyeti olarak da görünüyor. E, bu da toplumda bir panik havası oluşturuyor. Bunlar da normal. Yani bu, bu durumlar normal arkadaşlar. E, tabii ki olay yani garip. Nasıl oraya kadar gelebiliyor? Nasıl yaklaşabiliyor? on altı yaşında genç bir çocuk e, Yani kandırılmış falan deniyorlar ama on altı yaşında bir çocuk da bence artık birazcık sosyal medyada işte suça yöneltilen, kandırılan çocuklar falan diyorlar ama çok bana mantıklı gelmiyor. on altı yaşında bence çocuk da değil, kandırılmış da değil. Yani silah tutup öyle takır takır ateş edebilen birinin yani çok çocuk olduğu kanaatinde değilim. Yine de e, polis teşkilatını ben tebrik ediyorum. İki şehite rağmen e, hani her türlü imkan varken vurmadılar ve yaralı yakaladılar. Bu da bence polis teşkilatımızın bir başarısı. E, kimse arkadaşları şehit olma, olmuşken böyle soğukkanlı kalıp bu eylemi yapamaz. E, onları da tebrik ediyorum. Yani bizim polisimizin de bence farkı bu. E, gaddar değiliz veya acımasız değiliz. İhtimal neyse onu yapıp hukuka teslim edip orada yargılanmasını e, sağlamak için ellerinden geleni yapıyorlar. Onları da tebrik ediyoruz. Şehitlerimize de Allah'tan rahmet, kederli ailelere başsağlığı diliyoruz. Evet, üzücü bir gün, üzücü bir konu ama dediğimiz gibi bunlar ne yazık ki günün sonunda piyasaları etkiliyor arkadaşlar ve bu düşüşte yaşamış olduk. Şimdi dediğim gibi bu hafta içerisinde şuraya kadar daha olur da yarın bir miktar alış gelecektir mutlaka. Ee, özellikle bugün de bazı şirketlerde pozitiflik yaşadık. Trade etme imkanları da hatta bulduk ve emtia tarafında özellikle e, geçen hafta haftalık analiz yayında da söyledim. Hem altın hem gümüş tarafı hala güçlü. E, o tarafta da pozisyonlu, pozisyonları olanlar bugün de getiri elde ettiler. E, bunların ışığında Orge'ye bakacağız. Şimdi piyasada bir düşüş olduğunu ve düşüş olabilme ihtimali olduğunu da gördük. E, yarın bir miktar alıcılı olma ihtimalimiz var. Çünkü şurada gaplı bir düşüş yaşadık. Bu çok da sağlıklı bir şey değil. E, demin de söyledim. Eğer çok fazla sert satışlar gelirse bu sefer alıcı bulma durumu olmaz. Bu sefer tahtayı yukarıya da kaldırmak güç olur arkadaşlar. O yüzden kademeli hafif bir döndürüp tekrar bir satıp, hafif bir döndürüp tekrar bir satıp günün sonunda şuralara kadar kötü senaryoda gelme ihtimalimiz var. Daha kötü senaryoda da şu alt nokta, yani on binin altı hiç istemediğimiz dokuz bin dokuz yüz yetmiş seviyelerine kadar inme durumumuz var arkadaşlar. Şimdi gelelim Orge'ye. Bu arada hoş geldiniz. Bugün yayın bayağı kalabalık. Sosyal medyada kapalı herhalde, ondan birazcık daha katılım var. Bir de tabii borsa düştüğünde birazcık daha e, insanlar haklı olarak bir yerlerden doğru bilgilere ulaşmaya çalışıyorlar. E, umarım katkımız olur. Hoş geldiniz yayınımıza. İlk defa geliyorsanız yayınımıza abone olur, yorum yaparsanız seviniriz arkadaşlar. E, dün bir yayın yapmıştık. Dün yayında orge ile ilgili bir yol haritası çizdik. Bugün de o yol haritasının ilk bölümüydü. Uygulamaya başladık. E, bugün Orge'nin geldiği noktada dün biliyorsunuz bazı noktalara emir girmiştik arkadaşlar. Bugün şu emirler gerçekleşti. Şöyle koyayım. yetmiş beş seksen beş, yetmiş dört seksen beş ve yetmiş üç altmış beşten verdiğimiz emirler yaklaşık üç yüz elli bin liralık emir bugün itibariyle gerçekleşti. Kapanışa yakın son alışı yaptıktan sonra kapanışa yakında ufaktan bir pozitif oldu ve yüz elli bin liralık emrimiz kaldı ama diğer üç emrimiz gerçekleşti arkadaşlar. Hemen onunla ilgili ben şöyle bir şey yaptım takip edebilmemiz için. Sizler de böyle sanal portföyler yaparken kendinizi geliştirmek için e, Investing'in bu portföy bölümünü kullanabilirsiniz. Burada benim daha önce eğitimlerde yaptığım portföyler var. Şimdi burada da dikkat ederseniz Orge'yi az önce orada yazmış olduğum pozisyonlar yetmiş beş seksen beş, yetmiş dört seksen beş, bir lira düşük ve yetmiş üç altmış beşten bir lira yirmi kuruş düşük olarak ekledik ve şurası dönüşü yakalamış oldu. Burada dört yüz yedi lira bir karımız oldu ve toplamda da şu an için arkadaşlar üç bin beş yüz lira zarardayız fakat pozisyona girmiş olduk. Şimdi bundan sonrası için burası artık portföyümüzü oluşturduk. Bundan sonrası için ne yapacağız? Yarını bekleyeceğiz. Eğer yarın pozitif açarsa yapacak herhangi bir şeyimiz yok. Çünkü zaten elimizde malımız var. Kenarda da şu an için yüz elli bin lira paramız var. yüz elli bin lirayla daha aşağılardan almaya çalışacağız. Nasıl daha aşağılardan? İşte demin söylediğim olay. Perşembe günü veya on beşinde ayın e, işte kurultaydan çıkacak bir sonuç. Birazcık piyasaya e, düşüş oluşturabilecek kötü haberleri değerlendirmeye çalışacağız. İşte atıyorum biz burada o yetmiş bir doksan yazmıştık ama artık şuna gerek kalmadı. Dolayısıyla buna soru işareti koyacağım. Soru işaretinin amacı da şu. Ne kadar düşükten alabilirsem. Yani diyelim ki şuraya düştü. yetmiş bire düştü veya diyelim ki altmış yedi kırka geldi. Nereye gelirse takip edeceğim. Nereye gelirse en dip noktadan almaya çalışacağım. Bir dönüş gördüğümde, yani şöyle bir dönüş gördüğüm yerden arkadaşlar yüz elli bin liralık daha alarak buradaki işimi kapatacağım. Bundan sonra yapacağım şey ne? Şu mavi noktalara gelmesini beklemek. Şurası birinci hedef noktamız. Şurası ikinci hedef noktamız. Şunu kaldıralım. Şurası da aracı kurumların verdiği hedef. Hatırlayın, aracı yüz yirmi beş lira Gedik'in vermiş olduğu bir hedef fiyat vardı. Hatta o biraz aşağı düşmüş. Onu şöyle biraz yukarı alayım. Şurası.
Şurası da hedef noktamız. Burası da şuranın tepe noktası. Yani ilk hedefimiz şuradaki dönüşü görmek için. Hedef dediğimiz buraya geldiği zaman satmayacağız. Eğer bir dönüş görürsek burası da eklemek için arkadaşlar. Burası yukarının teyit edilmesi için. Çünkü bir yükselen trende girecek eğer buraya gelirse. Bundan sonrası için artık yolumuz yüz yirmi beş. Tabii ki şu tepede oyalanacaktır. Şuraya hemen geçemeyecektir. Burada aşağı yukarıya hareketler olacaktır. Ama bizim için önemli değil. Biz yıl sonunda şu yüz yirmi beş lira hedefe doğru burada hareket edeceğiz. Evet. Şimdi orge ile ilgili dün yayında süreci anlatmıştık. Seyretmeyen arkadaşlar varsa birinci bölüm şu üstte bir yere koyarım ben. Onu mutlaka izleyin. E, bugün de yine açılışta bir piyasa analizi yaptık. Bunu orge için yaptım. Hani oraya yatırım yaptığımızı bir eğitim, bir sanal eğitim olarak Orge'ye yatırım yaptığımızı düşündük. Sanal olarak bir portföy oluşturduk. Orada bu işlemleri gerçekleştirdik. Şimdi burada da yol haritasını beraberce ne yapıyoruz? Takip ediyoruz. Yolda bunu beraber uygulayacağız ki nerede ne yapmamız gerekiyor ben size anlatacağım bildiğim kadarıyla. Ne kadar aktarabiliyorsam hatalarımız olur, yanlışlarımız olur ama önemli olan şu: bir yol haritasının nasıl çizildiğini ve nasıl hareketler yapıldığını oradan görmek. Onu gördükten sonrası kolay. Uygulaması çok daha kolay. Biz şimdi burada dünkü yayında onu çizdik. Bugünkü yayında piyasaya baktık. Zaten üç tane işlemimiz gerçekleşti. Artık yapacağımız tek şey Borsa İstanbul'da bir geri çekilme olursa düşük fiyatlardan eklemek. Eğer olmazsa, pozitiflik olursa, Perşembe günü olumlu bir sonuç çıktı. Diyelim ki işte Ekrem İmamoğlu'nun diploması iptal edilmedi. Merkez Bankası üç yüz baz puan indirim yaptı. on beşindeki kurultayda kayyum atanmadı. Mesela. Her şey pozitif oldu. O zaman ne olacak? Bu ibre geri dönecek. Bu ibre geri döndüğünde ne yapacağız? Diyelim ki şuralara geldi fiyat. Bu sefer bu yüz elli bin lirayı burada ekleyeceğiz. Yani şurada eklemeyi düşündüğümüz şeyi piyasalar pozitif olduğunda yukarıya doğru ivmeleneceği için burada ekleyeceğiz. Dolayısıyla buradan aldıklarımızla beraber buradan eklediğimizi de yukarıya doğru süreceğiz arkadaşlar. Yine aynı paranın tamamıyla ne kazanabilirsek onu kazanmaya çalışacağız tek şirket üzerinde. Bir diğer konu da şu. Biliyorsunuz C H P'nin kurultay davası var. Kayyum atanma ihtimali de var. Ama ondan çok kısa bir süre sonra bir hafta içerisinde de C H P biliyorsunuz genel kurul kararı aldı. Dolayısıyla orada yeni yönetim seçilecek artık. Burada da kayyum atansa dahi çok kısa bir süre sonra yeniden yönetim seçileceği için bu da aslında boşa çıkacak. Yani bu da bugünkü İstanbul'daki yaşanan, İstanbul ilçesinde yaşanan olaylar da aslında çok fazla piyasayı etkilemesi mümkün olaylar değil. Sadece siyasi olaylar olduğu için arkadaşlar piyasada bir e, güvensizlik oluşturuyor ve bundan dolayı da satışlar geliyor.
Bir diğer husus da Bank of'un ve Citi'nin eli güçlü olduğu için aslında bu olaylar hiçbir şey yapmayacak dahi olsa bu olayları düşüş olarak kendileri için değerlendiriyorlar. Yani piyasayı aşağıya baskılıyorlar. Daha ucuzdan malı topluyorlar. Yukarıya doğru sürüyorlar. Yine kendileri kazanıyor. O yüzden panik yapmamak böyle durumlarda sakin kalmak önemli. Stop noktalarımız, Fibo seviyelerimiz, destek direnç noktalarımız bütün şirketlerimizde önemli. Mesela biz Orge'de ne söylemiştik? Eğer şuranın altına kırılsaydı, şurası mesela, alımlarımızı yaptık. üç tane alım yaptık ama şuraya geldi. Ve diyelim ki şurayı kırdı. yetmiş üçü aşağıya kırdı. Ne yapacaktık? Stop olacaktık. Stop. Ya biz aldık, stop olmayacağım. Öyle bir şey yok. Stop olacaktık. Neden? Çünkü buraya kadar düşebilir. Bakın şurada stop olmasaydık buradan buraya kadar düşerse yüzde yedi kaybederiz. O yüzden stop olacağız. Baktık ki dönüş var. Tekrar ekleyeceğiz. Burada amacımız sürecin sonunda pozitife geçtiğinde iş en ucuz maliyetten malı toplamış olmak. Ne kadar ucuz maliyetten toplayabilirsek hedefe gittiğimizde o kadar çok para kazanırız tüccar mantığıyla. Çiftçinin e, teknik analizi anlayalım yayınında anlattım. Tüccar mantığıyla malı alabilmek için ne kadar düşükten alabilirsek bizim için o kadar iyi olur idi. Evet. Şu an itibariyle son görüntüyü de bir gösterelim. Ondan sonra da yayını kapatalım arkadaşlar. Şu an itibariyle gördüğünüz gibi üç yüz kırk altı bin liralık mal aldık. üç bin beş yüz lira zarardayız bugün itibariyle. Ama dediğim gibi hedefimiz büyük olduğu için bu zarar hiç umurumuzda bile değil. Bir stop noktamıza gelmiş değil. Fiyat döndü. Yarın pozitif olma ihtimali var. Düşerse de orada yaklaşık iki buçukluk daha bir marj alanımız var. Orayı da bekleyeceğiz sonuna kadar. Oradan bir dönüş görürsek de kalan yüz elli bin lirayla oradan ekleyeceğiz ve süreci takip edeceğiz. Bunun sonunda yeniden şuralarda bir yerde stop da olabiliriz. Bu dünkü yayından sonra sorulmuştu. Ona da cevap vereyim. Mesela diyelim ki geldi. Buraya kadar geldi diyelim ki. Bir şurada düştü, stop olduk. Geldi buraya kadar. Biz burada aldık. Bir dönüş gördük. Şöyle yukarı doğru giderken aldık. Bir olay çıktı da tekrar düştü. Şuranın altına inerse yine stop olacağız. Ama bu şirkette stop olmamız şu anlama gelmiyor. Stop oldum bir daha bunu almayacağım değil. Stop olacağız. Nereden dönerse o dönüşü yakalayacağız arkadaşlar. Yani biz artık Orge'de devam edeceğiz.
Şurada da stop olsak, burada da stop olsak, nereden dönerse o dönüşten tekrar gireceğiz. En fazla da hesaplamıştık. Hani şurada stop olduk, burada stop olduk. yirmi yirmi beş bin lira. Toplamda da e, ne kadar da elli bin liraya yakın bir zararı göze alıyoruz burada. beş yüz bin lirada yaklaşık yüzde onluk zararı göze alıyoruz. Çünkü hedefimiz çok, çok büyük. Yaklaşık yüzde altmış beşlik bir getiri hedefimiz var. Bu yüzden de yüzde onluk bir kaybı göze alıyoruz. Evet, bugün bant daraltmadan dolayı internet yayınlarında da problem var. Ara ara görüntü donuyor. O yüzden çok da uzatmayacağım arkadaşlar. İkinci bölüm bu kadar olsun. Ee, üçüncü bölüme de yine e, gerektikçe yapacağım. Hani yarın piyasa bir per, e, perşembe günü büyük ihtimalle üçüncü bölümü yaparız. Orge'de bu iş rayına girene kadar bu yayınları yapmaya devam edeceğim. Sizlere de inşallah burada bir e, yol haritası bırakmış oluruz. E, eğer yayınlarımız katkısı oluyorsa, size faydalı oluyorsa kanalıma abone olursanız, yorum yapıp beğenirseniz, arkadaşlarınızla paylaşırsanız sevinirim. Onun dışında yine YouTube katılda Birikim Ailesi eğitim grubumuz var. Eğitim almak isteyen arkadaşlar, hem uzun vade hem portföy yönetimi hem trade eğitimi almak isteyen arkadaşlar e, oradan ailemize katılabilirler. Yine süper chat'i kullanarak da YouTube kanalıma destek olabilirsiniz arkadaşlar. E, hepinize hayırlı akşamlar diliyorum ben. Hayırlı bir gün olur inşallah yarın. Çünkü çok zarar edenler var biliyorum. Stop olamamış insanlar var çok fazla ne yazık ki. E, onlar da canları yanarak stop olmayı öğrenecekler. E, umarım kazasız, az zararla bu süreci herkes atlatsın. E, bir sonraki yayında görüşmek üzere arkadaşlar. Allah'a emanet olun. Hoşçakalın.
Maaşım kadar temettü alacağım. Ya maaşı kadar temettü kardeşim kaç kişi alabiliyor ki sen hemen alacaksın? Erken mi kalkarsın? Tasarruf mu yaparsın? Sigara mı içmezsin? Yemek mi yemezsin? Ben bilmem. Kendi hayatınızda gerçek anlamda değişiklik yapmak istiyorsan mücadele edeceksin kardeşim.